Bu ne kanka? Abi ben de denedim AI. Ya giriş bu mu olacaktı gerçekten? Kapıyı kırsana. Oğlum bu oyun güzeldi ha. Ah kırdım. Kırdım bildim. Bu ne ya? Eray yayında söylenebilecek sözler part 2. Abi kusurunu anlatsana. Bu ne ya? Alsana şu fotoğrafı. Ha burada varmış zaten ya.
Açtı.
Eren oynaması gereken nostalji oyunları dakikalarıyla beraber.
Yanıyorum ah her dolunaya bir de sabah ekle yarim kahrıma kal gitme özrün kapat.
Şarkı ben ne alaka amına. Ne alaka ya bu oyunlar şu an?
Bu zor dede olabilir ha aslında.
Oğlum bak. Yapma kardeşim. Kadir saçın varmış lan.
Evet kanka vardı.
Oğlum sen niye benim göğsümü elliyorsun ya?
Sen de memnunsun bundan işte.
Ya bunu hep yapıyor.
Ben memnunum da.
Bunu hep yapıyor kanka.
Oğlum ne güzel zamanlardı lan.
Oğlum bu ne kadar pis bir görüntü ya. Beyler bak biz yapmasak bile adımız çıkacak yine ya.
Oğlum senin telefondaki duvar kağıdın ne?
Şey Night King'ti işte o zamanlar.
He,
Şimdi değiştirdim ama GTA 5 var bu sefer. Şey ya GTA 5 sayesinde para kazandık ya.
<laughs> Respect olarak.
Ha, respect bak GTA 5 var bu sefer de. Aa Super Mario varmış lan. Yalanımı sikeyim ya.
Mario'dan mı para kazanıyorsun göt?
Ha yo yo şeyde varmış. Diğer sekmede varmış beyler. Bak. GTA.
Güçlü olsun güçlü olsun değil ya. Bunlar grup yapıyordu. Ben de dahil oldum.
Ya öyle bir şey yok ya. Öyle bir şey yok ya.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah. Ero con il mio
ERAYY lunga A N Utskenag.
Baba hangi kesim oynuyorsunuz? Bu hangi dil bu? Biri götü bıraktı galiba direkt. Anlamadım. Ne oldu? Bu ne? Hızcı abi?
Abi bunun artık UFO var ya, UFO.
Ha?
Bunu chatle oynayabiliyorsun artık.
Evet.
Bu yenisi işte.
Ya chatle oynanmaz oğlum ya.
Ama çok iyi çalışmıyor.
Bak niye öyle dedin ki?
Chatle oynanmaz abi oyunlar.
Vay be.
Kalsın lan dur harbi. Chat bozuyor oğlum oyunları. Tamam dur kalsın. Şunu açmıyorum baba direkt. Bu yani bu.
Hobbit lan.
Canlı derstesiniz değil mi? Canlı derstesiniz. Rica etsem bir mikrofonunuzu açar mısınız? 3'e kadar sayıyorum. 1, 2, 3. Açtınız mı? Hocam bunlar beni izliyor TikTok'ta. Sizin dersinizi dinlemiyor. Söyle.
Neydi ya kanka? Oğlum durun bir ya. Bu ne?
Tüpçü.
<laughs> Ayakkabıyı da giymemişiz ya amına koyayım. Vay be, bu ne ya?
Hey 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 hey. Wow. Label C5 şampiyon.
<laughs> Bu ne amına koyayım?
İstanbul kızları.
Kızlar.
Asiktir.
<laughs> Bu ne lan?
İstanbul kızları. Wow. Gördüm kızları
Beyler bu zamanında popülerdi bu arada, onu söyleyeyim.
Oğlum bu fotoğraflar nedir ya?
Bu zamanda popülerdi.
Kanka geçmiş popüler falan değildi amına koyayım ya.
Kanka popülerdi. Ben o zamanların popi çocuğuydum ya.
Değildi ya.
Siktir git hadi. Facebook.
Kanka böyle bir şey yok.
Oğlum Facebook taş erkeklerde ikinci oldum amına koyayım.
Bu otistik fotoğrafı.
Kaç beğenim vardı? Kaç beğenim vardı?
Bu bir dakika, bu fotoğrafla mı taş erkekler oldun?
Oğlum alıyorduk 50-60 falan ya. 50-60 alıyordum ben like ya.
206 popi olmuyordu, yalan.
Ha oğlum oluyordu oluyordu. Popiydim amına koyayım.
eskisiydiler. Onlar beni hemen tanıyıp sevdiler. El yapın bana hadi sarışın babyler. Bu gece peşime takılın babyler.
Vay be. Seni mesela direkt yakalayacağım, bekle sen.
Güzelime bir geliyor, bir gidiyor. Bir geliyor, bir gidiyor. Bir tam bütün sıkıntılar geçecek gibi oluyor. Hop, gidiyor.
Arkadaşlar ben adaletli bir adamım. Şimdi %85'e 15 oran olan bir oylamada ben %15'i de yani o kesimi de
<laughs>
Helal olsun.
dinlemek isterim yani.
Kabul etmiyoruz.
Onu söyleyeyim.
Helal olsun.
Yani geçerli bir şey değildi. Ben %95 üstü bekliyordum bunu. Onu söyleyeyim hocam.
We are clean.
Kanka ne yapıyorsunuz ya? Çünkü çok... Bundan sonra arkadaşlar öyle sponsorlu bir şey oldu falan. Yani baktım bir şey oluyor. Bundan sonra çok, çünkü çok sinir ve öfke. Arkaya da bir tane ağaç fotoğrafı falan koyarız böyle bir.
Eren niye bu konu hakkında konuşmadın?
<laughs> Bundan sonra böyle amına koyayım. Oğlum.
Efendim canım. Patlar şişe şişe Bottega Arabi haş haş koka koka duman hoka.
Oğlum, Eray, sen bu vlogu niye yayınlamadın ya?
Kanka şu video tutmasın ne olur ya bak beyler bunu.
Harbi o vlog niye atılmadı lan harbiden?
Geliyor geliyor o vlog şeyde gelecek. Bir sonraki yaz gelecek beyler.
Aynen tamam.
Direkt bir sonraki yaz o videoyla şey yaparız direkt.
Şu ne?
İçime gömdüm, evine dön artık. Çocuğuna sürdür, istasyon yapma, sigarayı döndür.
Ne oldu ya? Vay be adam set. Beyler adam üzgün büyük ihtimalle ha. Adam harbi üzgün büyük ihtimalle.
Ayşem bir şey diyeceğim. Araba çok havalı görünüyor. Ben kullanayım mı?
Hayır.
Of ya.
Kazanacağız.
Direne dir.
Ne diyorsun ya?
Ne yapıyorsun kuzen?
He ben order zannettim lan.
Hayır lan hayır.
Ne yapıyorsun Kanks?
İyi sen ne yapıyorsun?
İyi ben de video izliyordum. Bir de kanka bak. Öyle benim yayınlarda şöyle yapma bak. Ben zaten sinirli ve öfkeliyim. Öyle şeyler deme yayınlarda, tamam mı?
Çok sinirli ve öfkeliyim.
Aynen öyle. Öyle şeyler yapma baba. Sakın bir daha olmasın.
Kardeşlerim bacaklarına bırak. Var yapıştır tek topu.
Bu ne ya? Ben böyle olacağım beyler galiba ya. Bu ne?
Her yaştan kişi açıp dinliyor. Volüm inmiyor, sesim inliyor. Bunu
Ben bunu
Yapma, yapma kanka, girme şuna.
Kanka ya yakın arkadaşlara atmış bizi.
Kanka beni atmıyor. Beni yakın arkadaştan çıkarmış dalga geçmeyeyim diye.
Ben de yokum.
Dur bekle ben varsam, Dur ben varsam sana göstereyim.
Beni geri çıkarmıştır o zaman.
Devam edeyim mi lan, bir şey attım mı o yakın özel bir şey mi o kadar?
Bakıyorum.
Lan yok oğlum ya. Salak gidiyor sushi atıyor, erkek neşesi falan yazıyor.
Şaka yapıyorsun.
Kızlar görsün. Evet oğlum ya, kızlar görsün diye yapıyor ya.
Ya beni de almamış amına koyayım.
Eray 7 tane soru var. Yakın arkadaşlarında yoksan ben yokum. 7 tane var.
Ben de yokum.
1 2 3. Oğlum ben de yokum.
Çıkartmış. Beni de
oğlum sadece kızlar var diyorum size. Daha geçen Ali gördü, ben görmedim.
Tamam.
Dedim ne oluyor dedim, bir baktım beni almamış yakın arkadaşlara.
Vay amcık biliyor ya da Geçeceğimizi.
niye? Oğlum alsın ya.
Sadece kızlar oradan yazıyor, aldırmamız lazım.
Peki Bir şey söyleyeceğim Kemal. Bir tane film önerisi istediğin zaman aman okudum sala Flomor. Niye fazla bilinmeyen güzel film? Mesela niye fazla bilinmiyor kanka? Fazla bilindiği zaman ne oluyor mesela?
Yani güzelse niye fazla bilinmiyor?
Kanka bu ne biliyor musun? Hayır yo bu şundan. Şimdi chatten alacak tamam mı? Sonra gidecek kıza diyecek ki ya işte ben bunları falan izliyorum ya.
ya,
Anladın mı? Hani onu söyleyecek kanka, anladın mı bunun olayı?
Kanka çok salak çok.
Niye böyle peki?
Tahmin edebileceğinizden daha salak bir adam.
<laughs> Çok salak.
Bir şey diyeceğim Eray.
He.
Ordu'nun götünü nasıl indirdik?
<laughs> Ardır sen çay getirdin tak benlik attık ya sana ama. Oğlum bir daha yapmayız.
Adam bize çay getiriyordu. Eray şak diye indirdi şortunu. Bunlar götünü gördü ama bana önü dönüktü.
Oğlum anlattık, her şeyi anlattık ama Ordur'un götü harbi çok güzeldi ya. Hala aklımda bir yerde, onu söyleyeyim bak.
Hala mutlu mutlu anlatıyorlar. Taciz ama.
Öyle bir şey yapmadık oğlum. Manyak mısın ya? Ya chat bir şey söyleyeceğim. Ben kamerada bir bazen yakışıklıyım bazen değilim değil mi? Bana öyle geliyor çünkü.
Kanka genelde hiç değilsin ya.
Öyle mi diyorsun?
Vallahi ben öyle gördüm yani.
Kanka ben şöyle söyleyeyim.
Yakışıklı bir duruş yap.
Kanka senin kameradan kaynaklı bu.
Tamam artık yap.
Ananı sikiyim.
Hani şeye baktım, hani o dudak şey hareketi var ya kanka.
Puslu puslu.
Aynen.
Puslu bakış.
Mesela ben öyle düşünüyorum yani kendimin bazen yakışıklı bazen olmadığını düşünüyorum.
Kanka gerçekte daha bence okeysin de kamera sana yaramıyor galiba ya.
Bence gözlük çerçeve seçimin yanlış ya. Niye yuvarlak kullanıyorsun?
Orospu çocuğu Harry Potter gibi geziyor.
Ya adam gözlük tercihinden dolayı.
<laughs> Tribe falan giriyor değil mi?
Bekleyin. Amına kodum. Köpek balığı burunlu göt veren bana laf atıyor.
Order sana dedi.
Sana diyorum amına kodum 30 yaşındaki piçi.
Kanka bu sefer sana kesin sana bu sefer.
29 kuzen.
Şuna bak. Şunu yani yanlışlıkla biriyle öpüşsen kızın burnunu falan kırarsın. Amına kodum seni. Bana niye öyle dedin?
Her gün öpüşüyorum ne?
<laughs>
Benim savunma yanlış oldu.
Sen bekle Kemal, seni bitireceğiz oğlum, sen dur. Sen dur.
Uyanmak zor sensiz. Gel de Rüyalara sor.
Bak yakışıklıyım burada mesela.
Kendime zor geldim. Elini kalbime koy. Utanmıyor gözlerimin
Oğlum bu ne amına koyayım ya?
içine bakarken.
Eray seni bir ailem bir de su seviyordur yemin ediyorum.
Yok lan chat'tekiler de seviyor, öyle dediler bana.
Canım oğluşum yazıyor mu sizinkiler?
Yazıyor.
Benimkiler onu da yazmıyor amına koyayım.
Yazıyor. Para kazanmaya başladım ya.
Hayır, her şey değişti değil mi ondan?
Her şey değişiyor ondan sonra.
Eray harbi çok yakışıklısın ya.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Teşekkür ederim.
Bana lazım ki bile gelemem. Kapı küçük kalçaya gidemem. Hey, çok fazla ısrara gelemem.
Bence siyah güzel bu arada.
Direkt. Ben yayınlarımda bu karaktersizi görmek istemiyorum arkadaşlar.
Ya Bardağı tutuyorum.
Bu ne ya? <laughs> Kemal ben büyük ihtimalle gireceğim içeri kanka, haberin olsun ya.
Kanka ben de öyle gibi ya, yemin ediyorum, ne yapacağız?
Vallahi bilmiyorum. İşte şöyle bir açıklama yapalım bence. Ne diyorsun? Gel her şeyi bir anda silelim mi Kemal? Şok olsun millet amına koyayım.
Her şeyi silip senin bana ayak bastığın var ya video şey fotoğraf.
Onu atalım direkt ya.
Onunla birlikte çok sinirli ve öfkeliyim yapalım.
Ya senin Allah belanı vermesin. Sen bunu gerçekten mi paylaştın ya? Sen bunu gerçekten paylaşmışsın ya. Senin Allah belanı vermesin kick treni ya.
Düşünceleri
Benim düşüncem bu yönde zannet. Bunu ben attım zannetmiş ya. Ben bittim beyler. O büyük ihtimalle boykot listesine gireceğim yakın zamanda, haberiniz olsun.
Oğlum Baran gördün mü?
Ney?
Bino Game'den sponsorluk istemiş.
Öyle mi demiş?
Senin
Oha be.
Kangal Social'da var.
Kangal Social'da gördüm şeyde.
Kanka adam sadece para
Social ne ya orospu.
Baran'ı bitirme projesi mi?
düşünüyor.
<laughs>
Baran'ı bitirme projesi mi hocam? Dur.
Vallahi bilmiyorum, gördüm yani.
Ulan bu Twitter'a da bakmıyoruz ha.